Aleyküm dostum. Hepiniz hoş geldiniz lan. Dostum bugün birlikte arkadaşımla ben V S K atar ki ben yener ki karşımdaki kaybeder ki başla. Artık hadi ne atıyoruz? İlk, iki
Dayna. Dayna.
Daryl Daryl geri zekalı Daryl Daryl.
Hayır, ben Dynamite'dan bahsediyorum.
He, ben de sanıyorum Daryl dedin. Su. Kafamı da tas kafa kes, kestirmedim. Bok gibi gözüküyor. Gel. Kanka biraz bekle, bir iki saniye eline falan bot olacağım ben.
Neden?
Kamera şeyini değiştireceğim. Heh tamam.
Ne?
Boş ver boş ver. Devam et. Gel lan buraya. Oo bana işlemez ki birader. Gel. Bak ben yeni emoji aldım. Nasıl? Kod girerek aldım.
Güzel.
Supercell Store'dan. Ananı avradını. Hayır. Bu arada küfür ettiğim yerleri sansürleyeceğim biliyorsun değil mi? Sansürleme etkisi var bende. Ya şu kuru kafaları kırmadan duramıyorum aga. Ya kaç. Uy hayır hayır. Ya abi Dynamite ben kötüyüm, ne yapayım abi? Ne yapayım abi? Görünce ısrasım geldi. Gel buraya.
Oğlum şey sıfır kişi öldürmüş. Ay sıfır kere vurmuşsun.
Evet. Bir dakika. Benim hangisinde?
Hangi karakter?
Gel lan El Primo. El Mayordomo kostümüm var. Gel.
Tamam.
Primo, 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 El Primos is here.
Eskiden en çok oynadığım karakter.
Benim de. Ben bir kez de bunu max kademe yapmıştım.
Bekle, enderlik yapacağım.
Ne enderliği, o bende var. Zaten noob musun anasını satayım. Ne öyle yapıyorsun?
Bekle, bende Alpirima nerede?
O Primo da abartma, yok yoktur diye bir şey yok herhalde El Primo sende.
Tamam aldım aldım.
Ok.
kırk altı.
Evet arkadaşlar devam ediyor. Aldın mı? Hazır ver. Geldim.
Kanka sadece dostum diye konuş.
Dostum gel buraya, senin ağzına sıçmaya geliyorum. Dostum. <laughs> Seni bu arada şu anda geberteceğimi biliyor musun dostum? Gel, gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel. Easy peasy, easy peasy, what the f...
Hayır ölmeyeceğim ki, ölmeyeceğim ki, ölmeyeceğim ki, ölmeyeceğim ki. <laughs> Ha ha. Vurdun ha ha. Tamam inandım ha. Gel buraya. Sen orada nasıl vuruyorsun lan? Gel. Yakınıma bir gelsene vurmadan. O, onu ben ne yaparım? O çok kolay. Gel. Gel, gel kız grevi. Onu... <laughs> Hop. Primo. Primo. Gel lan buraya. Oğlum sen ateşten öleceksin ki. Ben dedim. Diken öldü. Geri zekalı. <laughs> Evet.
Kanka bir beraberliğe ondan sonra gerçek maça başlayacak lütfen.
Gel. Tamam. Ama hiper şarj dolduralım ilk önce. Gel.
Bekle, ilk ben öldüreceğim, ilk ben öldüreceğim.
Öldürme, hiper şarj doldur. Bir de ulti.
Tamam bekle.
Tamam biraz dur. Dolsun.
Tamam.
Seni ben bir kere almak istiyorum. Niye ben de bilmiyorum da. Sen de beni al.
Tamam.
Ben doldurmadım, sen de gel. Benimki de doldu. Şimdi sen öldür beni. Öldür. Ul ul.
Hayır.
E kim öldürecek? E o zaman ben aldım ki.
Ben öldürürüm, ben öldürürüm.
Tam öldür o zaman. Gel. Basın gider misin? Vallahi çok kayıp. Kanka bir dakika, iki dakikalığına video duyduruyorum, bekle. Bir dakika.
Hayır kanka.
Dönüştüm, devam ediyorum. Gel buraya. Sen hiperşarj basarsan bu arada ben tam basarım. Bilin değil mi?
Evet.
Ben hiperşarj basmayacağım bu arada. Gel sıkıyorsa gel. Neredesin? Arr! Oğlum bu on bin can dolmuş ama ne ara doldun? Öl lan. Hop. Nasıl? Nasıl lan? Al.
iki sıfır yeniyorum, iki sıfır.
Kanka masala gelebilir mi?
Aslında tamam o da senden.
Ama benim şarjım az. Ayrı bir odada oynamam.
Evet arkadaşlar dostum kardeşimle geliyor. Gel bu sefer Frank atıyoruz. Masalda Frank varsa.
Ve kanka sen çok kolaysın. iki sıfır yeniliyorsun.
Ben şimdi seni Frank'te öyle bir yeneceğim ki ağlayacaksın.
Abi evet, Frank'te yenebilirsin. Frank'te bok gibiyim.
<laughs> Bir de benim Frank'te efsanevi, senin bilmediğin efsanevi bir karakterim var. Frank'te. Bilmediğin. İnanmadığım bir kostümüm var.
Oğlum bende Şemsiye Frank var. Mağarada Frank var. D J Frank var.
Oğlum bende sadece Kara Şövalye Frank var lan. Bir de Şemsiye Frank.
Oha.
Bir de Şemsiye Frank.
Başla.
Kanka masal gelecek ya.
Ha doğru.
Bekleyeceğim ben mi? Hadi.
Oğlum bu bok da beceremediği yok, hadi sen.
Neyse boşver. Onları deprem oldu. Dostum geldim geri.
Hadi sen artık. Ramazan hadi.
Tamam.
Kanka hadi sen.
Kanka bir dakika videoyu durduruyorum. Gel. Arkadaşlar az önce bir tane şey çekmiştik. Onu beceremedik. Sinir etti. Çok da güzel yemiştim ha. Çaktırmayın. Aynı taktik yapacağım arkadaşlar. Gel. Arkadaşlar duymamış.
Kanka çalıya giren, çalıya giren adam değil, var mısın?
Çağır, at, çalıya giren kabul müsün? Çalıya giren traktör tekerleği.
Tamam.
Tamam gel buraya. Ben alırım ki oğlum. O ben Frank'iyim. Ben Frank bayağı kasarım bu arada sana.
Kanka tekerlek, e, traktör tekerleğisin.
Yo ben girmedim ki oğlum. Girsem bile direkt çıktım yani. Sana karşı. Gel buraya. Ay şimdi senin. Sarsılmamam lazım. Sarsılmamam dostum. Sarsılmamam. Sarsıl. Tek tek mermiyle kaybettim ha. Tek mermi basacağım. Kanka senin işin bitti. Sana eğer bir kere vursam hiper şarjım dolacak. Gel buraya, vuracağım sana.
Benim de.
Ben vuracağım o zaman. Oy.
Bir de ben de vurayım mı bir kere?
Vur.
Ben de vurayım.
Vur.
Bekle, benim ultimi de doldurmam gerek.
Vur.
Gel.
Ama abartma o kadar. Ultiyi bu arada bir anda basarsan aksesuar basacağım biliyorsun değil mi? Tamam. Ben bu arada öleceğim seni şu anda biliyorsun değil mi?
Hayır.
Evet. İyi.
Oğlum kenar sıkıştırdınız.
Traktör tekerleği. Ananı avradını.
Gel buraya. Gel lan. Oğlum senin işin bitti. Ah! Yes. Hop. Aksuarı iki bastım he. Aksuarı basmasaydım yeniliyordum.
Bekle kanka, ultimi doldurayım.
Dolduramazsın. Gerçek maç başladı. Çalıya
Bekle ultimi doldurayım.
Doldur. Ama ultiyi bir basarsan senin var ya. İyice aksesuar. Sen çalıya mı girdin?
Şimdi çalıya girebiliriz.
Giremeyiz. Çık lan adam gibi oyna. Traktör tekerleği olursun bak. İstersen atabilirsin hiper şarjını. Yani ben derim atma. Çok kötü aksesuarım var bak. Atma. Bence. Hut. Yendim.
iki bir.
Evet. Gel buraya. Şimdi Colt demiştin değil mi?
Evet.
Tamam aldım. Shelly olsa daha karlı olacak.
Ben de aldım.
Kanka Shelly olsa daha seni öyle bir yenerim ki.
Tamam hadi başla.
Dansöz Shelly'yi alacağım bu arada ben. Dansöz Shelly. Almak üzereyim. dört bin cevherdeyim, onu da alacağım inşallah artık gelirse. Shelly çünkü bok gibi kostümlerim var anasını satayım. Kanka bunda da aynı şey. Çalıya giren traktör tekerleği. Ben demedim mi çalıya giren traktör tekerleği diye. Son maçta girebilirsin.
Tamam bir tane de.
Gel buraya, seni öldüreceğim. Son maçta girebilirsin sadece çalıya. Hareket etme. Not fair.
Oğlum bende aşırı kötü şu an şey o var.
Ne?
Kasıyor, aşırı kötü kasıyor.
E, mis gibi bana da işte avantaj. Mis gibi. Bok kasıyor kanka. Hop.
Oğlum yürüyemiyorum ben.
Yürüye çok iyi yürüyorsun lan.
Vallahi şu an bende ekran donduğu için bok gibiyim.
Sen ilerlemiyorsun bile oğlum. Ya sen niye kaçıyorsun benden?
Ben senden kaçmıyorum ki. Botum ben şu an.
Lan iki saattir çalının üstüne dolanıyorsun beni. İt. Sen kaçıyorsun kanka belli ya. Sen kaçıyorsun mega gold olduğum için. Gel lan buraya. Abi ben ben, ben anlamadım. Oğlum bir botun zaten. Sen kanka bot değilsin şu anda biliyorum ya.
Satayım.
Kanka vallahi bu.
Ya abi ben böyle işin ya. Yere düştüm. Of. Canım.
Kanka şimdi son tur, son tur.
Son tur. Bunu alan alıyor bu arada. Çok kötü düştüm.
Shelly.
Shelly. Ee, o zaman bunun şerefine dansöz Shelly'yi alıyorum dostlar. Acaba Yıldız Shelly mi alsam? Yıldız Shelly alıyorum. Aldım. Gözünüzün önünde Yıldız Shelly aldım. Bir like abone alırsınız yani artık ya. Bir like abone atın. Kanka dur, oyuncu profil simgesi ayarlayacağım. Bunu. Çok güzel gözüküyor.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Ananın oha. Biraz daha saniye ver. Başladım. Ağlama. Kanka ben yanlışlıkla Colt'la başladım. Hayır. Kanka beni öldüreceksin. Öldüreceksin. Gel. Bu sayılmıyor bu arada. Shelly almayı unuttum. Gel öldür beni.
Hayır sayılıyor.
Sayılmıyor kanka. Kanka bu sayılmıyor biliyor musun? Şu kanka aynı karakterle eşit eşit savaşmamız lazım. Sayılmıyor bu arada bu. Shelly alıyorum atıyoruz.
Tamam.
Gel. Sen nane yemedin mi? Nane yemedin mi? Gel Shelly'cim canım. Gel buraya. Ya dur. Aksesuar ayarlayacağız hadi. Heh. Bu ne? Nedir tat?
on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Oha ananla mı ananla mı ananla mı? Oha. Başla. Gel. Of efsane yeneceğim seni, bekle. Videonun dostum başlıyoruz dostum. Gel buraya dostum.
Çalıya giren teker, ee, traktör tekerleği.
Tekerlek trak. Traktör tekerleği işte. Traktör tekerleği. Pöyt. Ananı avradı, ananı avradı, ananı. Al işte. Klasik yaz. Sonra kanka senle birazcık da şey atacağız biliyor musun?
Ne?
Kendimiz takım olarak yani.
Yok kanka yok. Şarjım bitiyor.
Ok o zaman. Sen nana yemedin mi? Gel buraya. Gel buraya. İçine seni şimdi yapıştırdım. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel lan buraya. Oy efsane öldürdün. Lan şarjım bitiyor. Kanka hadi. Ben kaçıyorum, şarjım bitiyor. Bir dakika. Bas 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 oğlum bas.
Of, burada da şey var.
Geldi.
Sayılmıyor, şarjım bitiyor. Bas.
Geliyor umurumda değil.
Sayılmıyor, ben de buraya eklemem ki oğlum. Kırparım burayı. Lan nasıl? Lan ol şarj. Heh. Oh başla.
İşte bu kadar.
Oğlum şarj lan. Olsana. Aa, yani şimdi var ya seni. Ya. Of, çok tuvaletim geldi. Bitireceğim. Sen beni öldüremez ki. Ben seni ama ben seni öldürür ki. Gel lan buraya. Lan gel. Of gel lan hadi vur. Ve de pompalı. Brawl Stars zor değil. Kolay oyun be bro. Bir kral çektin mi? Kas baba kas kas baba kas baba kas.
Diğer turu ben yendim, bu da son tur.
Ba- bir daha mı?
Evet.
Oha başladı ya. Öf. Ne güzel videoyu kapatacaktım. Öf ya. Ödevleri yapacağım bu arada, biliyorsun değil mi?
Sen mi?
Evet. Sen yaptın mı?
Ben yaptım.
Ok.
Aksesuar kullanan traktör tekerleği.
Oha abart lan o kadar. Abartma o kadar oğlum.
Hayır, aksesuar kullanan traktör tekerleği.
O kadar da abartma kanka.
Abartmıyorum kanka, hadi. Var mısın?
Varım lan. Aksesuarsız da olmuyor ki birader. E sen bot musun oğlum, niye çıkmıyorsun karşıma? Ya, ya abi. Asime gutta. Aksesuar da kullanmam lazım da kullanamam. Hayır. Hayır man. Gel buraya.
Hayır ölme. Kazandın anladık. Hepinize bay bay dostlarım. Yaz kazandı.
Bitti. Video bitti. Video bitti.
Bay bay lan.